Kale Çadır Branda olarak Şile'deyiz. Repkon adlı firmamızın depo alanını yaptık. İçerisinde imalat yapılacak. Üst katmanı izolasyonludur. Şu an beş buçuğa beş olan kapımızı açıyoruz. Bu şekilde. İç kısmını da göstereyim size. sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. w w w nokta kale branda nokta com adresinden referanslarımıza göz atabilirsiniz. Bu şekilde. Hocam. Evet, bu şekilde bitmiştir. Şu, şurada bir sürgülü kapımız var. O sürgülü kapıyı bir kapatalım usta. Dıştan alayım. Bir adet sürgülü kapımız, bir adet de personel kapımız mevcut. Kapılarımızın üzerine yağmur korumalıkları mevcut. Sürgülü kapat. sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki w w w nokta kale branda nokta com.